Saçımı bağlama Fuli. Tamam.
Oğlum orada yol var yol.
Hadi tamam hadi. Hadi.
Dağda ne işimiz var lan?
Ne bu adamı görmüyor musun? Kur'an bizi ooo de Suriyeli. Kur'an bizi çeke çeke sikerler. Affetmezler bizi. Hadi daha daha.
Oğlum ben dağa tablete nasıl çıkacağım?
Ne olmuş oğlum? Kırıyorlar mı tabletini? Haydi.
<laughs> Çık.
Hadi çak.
Daha çıkıyoruz.
Ehe. Lan görmüyor adamı Suriyeli amına.
Dağdan ne yapacağız dağda?
Köpek videosu çekek. Yok köpek bizi nasıl kovalıyor acaba? He gel mi taş at ben taş at.
Daha çıkıyoruz.
Hadi.
Dağa çık. Yok lan ne dağı?
Hadi. Aha. Oğlum burada ne? Hani bunlar kime katacak kendimizi?
Toplanamayacağız.
Aha o da bizi vursunlar.
Korkuyor musun yerden?
Yavrum 50 bin kişi.
Altına sıçacağım lan.
<laughs> E dağda ne yapacağız dağda?
50 bin gel daha kötü ya. Lan daha ne böyle keklik falan görüyor.
Keklik falan. Oranın o zaman videonun başı keklik falan gördük.
Oğlum kekik görüyor musun?
Ama
Yok videosu ben ne böyle kerkere atmaca falan görüyoruz. Ya valla ben gördüm.
oğlum atmaca her gün görüyorum ben, ne yapacağım atmaca?
Yok belki yerde onun bir şeyini yaşam doğasını çek.
Yaşam doğası nedir oğlum ya? Ali ben kayıyor oraya.
Ama şey.
Kendi belgesel çekiyor.
Ananı sikiyor oraya. Büyük ala.
Ne alacak?
Ha? Ne?
Ha oradan.
İki taraftan ne?
Ha, ne alacak bu?
Şimdi gidiyorum bir şey almaya.
Ali! Ali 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 beni biliyor bana git sen bana al. Ali!
Ali parayı onunla ekle. Alma alma, hadi git hadi git.
Ya bana sen donun alsın. Ali! Gel gel gel.
Kaç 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 kaç. Kaç.
Sen alacaksın ben çekeyim.
Sen basacaksın. Merhaba. Jaguar aslan birleşimi çok değişik bir yırtıcıymış. Karapınar'da geziyormuş ve Bedirhan dedesi kaplanın üstüne atlamış ve parçalamış. Bir şekilde parçalamış Bedirhan dedesi. Tebrik ederiz dedesini Bedirhan.
Dur arkadaşlar. Yukarı çıkalım mı?
İşte Bedirhan dedesi de zayiat vermiş orada. Ayağını parçalamışlar. Üvey dedesi Bedirhan'ın. Evet arkadaşlar, Ali bant getirecek. Ben videoyu durduruyorum. Ali bant getirecek. Bant yiyeceğiz, burada mahsur bırakacağız Bedirhan'ı ve geliyorum geliyorum. Bak Sayın Bedirhan üvey dedesi buraları iyi bilir.
Evet.
Dedesi buraları iyi gezmiştir. Evet, Bedirhan dedesinden bir itiraf geldi. Burada ne gezermiş?
Anakonda.
Anakonda yoksa babakonda? Neyse.
Daha bilmiyorum. Şey, yılan.
Devam edelim. Babakonda da var mı? Babakonda.
Burada yılan gelmişler.
1929'da orada Babakonda varmış. Ama dedesi halletmiş her şeyi. Dedesi bu Karapınar'ın muhtarıymış.
Hatta babasının Diriliş Ertuğrul, Süleyman Şahoğlu Ertuğrul'un ile akrabalığı varmış. Daha gitmeyelim bence. Oğlum Bedirhan mal mısın ha, orada köpek var. Bizi parçalarlar lan. Ali geliyor. Oğlum sus lan, şimdi bizi parçalayacaklar. Köpek geldi arkadaşlar. Üf, atıyor amına koyayım. Evet. 1929'dan kalan köpekler burada. Hatta ismi Yırtıcı Kaplan. Yırtıcı. Ali geldi arkadaşlar. Şimdi tutacağız. Evet. Aman Allah'ım. Köpekler yukarıdan istila ediyor. Ne yapacağız?
Şimdi yatanları bozacağız. Gelecek o köpekleri buradan alacaklar.
Sen dedenden bir şeyler öğrenemedin mi? Onları nasıl yoracağız? Deden bir şey demişler herhalde sana.
Tüfek yok ki. İlla tüfek oluyor.
Tüfek mi olacak?
Tüfek ben bıçak. O zaman saldırırdım.
Deden tüfekle mi öldürüyorsa eliyle yumruk mu çaktı?
Tüfek öldürür. Hangi bir insan bir tüfek eliyle öldürür?
Hangi insan köpeğiyle öldürülüyor? Dedesi de tam anlamıyla bir jaguar gibi atlamış üzerine ve pompalamış. Köpekten zar zor kaçtık. Ne düşünüyorsun?
Diyoruz ki bir tane arkadaşım gelecek.
Dur.
Kaldım ortaya efendim.
Video durdurayım mı? Evet arkadaşlar, Bedirhan'ı bir nevi bağladık. Biraz daha bağlayacağız.
Biraz daha alacağız.
Bekle. Bekle oğlum. Biraz daha dedesinden öğrendik. <laughs> Dedesinden öğrendik. Bu el.
Baba! Tamam. Saçımı bağlama Fuli. Tamam.
Tamam.
Tamam, bu kadar yeter.
Tamam. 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 Burnunu adam nefes alamaz. Nefes alamaz.
Alır alır dur ya. Tamam Ali kopart, kopart, kopart.
<laughs> Kapat.
Kopart. Bekle kardeşim. Ali kaldır bunu.
Kafana kaldı.
Bekle, ellerini çekeyim. Arkadaşlar elini bağlamamız çok önemli. Şu amına nasıl ağır lan bu? Kalkmıyor. Ellerini kıpırdatma. Abi bırak.
Elini çok patlar.
Gitmiyor ki yani. Ah! Yapma öyle yapma. Oyunu bozma.
Mahmut kurtulacağını iddia ediyor. Bakalım nasıl kurtulacak Mahmut.
Bence kurtulur yani, çok önemli bir isim dedesi.
<laughs>
Çek onu çek. <laughs> Çok önemli bir vahşiymiş. Bu diyarlarda, taraflarda çok gezmiş. Bitti. Evet. Vahşi dedesi. Bakalım. <laughs>
Bedran, sana söyleme vakti geldi mi?
Devam et. Evet arkadaşlar. Nasıl çıkacak bakalım. <laughs> Ellerini oynatmadan, ellerini oynatmadan.
Tamam tamam tamam.
Evet. Ellerini. Hadi biraz. At getir.
Hadi gidiyorum.
Oğlum cüzdan nerede lan? Ellerini oynatma, ellerini oynatma.
Hadi Mehmet. Hadi.
Hayır hayır öyle yapma yapma. Vur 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 vur.
Hani Allah nefes kaldım.
<laughs>
Burnunu açık ya.
Nefes kaldım.
Burnunu açık ya.
Aşağıya atıyor, atıyor. Ali ellerini bant getir Ali. Ali koş getir, Ali koş getir.
Aa, elim elim elim. Elim. Elim.
Evet arkadaşlar, Bedirhan'ın son durumu. Yırtıcı dedesi bir şeyler öğrenmiş herhalde. Kurtulmaya çalışacak. Eli kolu bağlı. Ali çek, Ali çek.
Tamam.
Evet arkadaşlar, işte son görüntüleri. Yırtıcı dedesinden öğrendik. Ne yapıyor şu an?
Tamam
Evet, siz yapın.
tamam tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çırpınıyor. Başaracak bence. Sizce?
Bence de.
Hadi yap. Evet arkadaşlar, biraz daha çırpınıyor. Hadi düzgün çek.
Allah için nefessiz kaldım Allah.
Arkadaşlar burnu açık, yemesiz kalmış. Yalana bak. Düzgün çekemiyorum.
Sıkıldım sıkıldım vallahi sıkıldım. Bak bir de çekmeye gideceğim.
Mehmet.
Oğlum bir tane daha mal getirmem lazım.
Elimi ananı sikeyim. Ali orada kapı Ali. Ali Ali.
Hadi düzgün çek lan.
Çekiyorum onu.
Ali amına koyacağım Ali elimi tutuyorum.
Ali bu iki elini sıkışır mı?
Yok. Kangren olur.
Ağlıyor arkadaşlar nedense.
Ananı sikeceğim. Ananı sikeceğim.
Dedesi bir canavardı. <laughs>
Allah için durun. Evet aşkına durun.
Baba konda.
Sıkıldım sıkıldım sıkıldım. Ali aç Ali Allah.
Evet arkadaşlar, Bedirhan ağlıyor. Kaç kaç, bırak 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 bırak.
Ali aç Ali aç Ali.
Bırak. Evet arkadaşlar. Hani deden kaplandı hani?
Hadi dede kaplan.
Abi açar mısın abi?
Yüzünü çek yüzünü.
Evet arkadaşlar, son kaplan. Bedirhan bu işten kurtulamıyor. Evet kurtuldu sanki.
Son kaplan Bedirhan. Kendini varsın.
Çıkmaya çalışıyor. Evet.
Ama yapmayın vallahi canım.
Ali tut, Ali tut, Ali tut, Ali.
Ali vallahi canım sıkılıyor.
Ali tut, videosun. Ali dur, videosun.
Ama bak canım sıkılıyor.
Evet arkadaşlar, canı sıkılıyormuş. Evet.
Sizi sikmezsem orospu çocuğu. Ama senin de sülaleni sikeceğim.
Sen nasıl varsın? Orası şey.
<laughs>
Kendim hariç.
Niye bana?
Ali.
Evet arkadaşlar, çok kötü görüntüler var.
Tableti kırarım. Senin de yüzüne kıracağım Ali.
Tükürecek.
Allah aşkına tamam bak tamam.
Sus!
Bak video çektik, her şeyi çektik tamam. Bak Ali aç tamam Ali aç.
Oğlum tövbe tövbe.
Tamam Ali aç Ali vallahi aç. Ama Ali yapma aç.
Ali orayı kapat, Ali orayı kapat. Orayı.
Ali tamam Ali.
Kapatmıyor.
Ali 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 kalkayım. Senin var ya senin sülalenin amına koyayım.
Sen de ver.
Beni kim?
Ananı sikeyim. Hani deden kaplandı. <laughs> Hani deden kaplandı.
Ben Kaplan Bedirhan.
Ali taş geliyor lan oha. Şu an fazla çekemeyeceğiz. Çünkü Bedirhan peşimizde.
Ve onun yerine sen olacak.
Bunun sansürsüz halini YouTube'a
Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my, yeah, maybe I'm selfish. You're my.